Merhaba arkadaşlar, bugün fakir ve dengin futbol oynayacağız. Bekleyin arkadaşlar. Bakın. Şimdi bu dedektifimiz adını unutmuştu o. Bu da arkadaşlar şimdi ben aldım. Hop, nereye atayım şimdi? Hop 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 hop, nereye atayım? Ha? Bak, hayatımızda hiç görmediğiniz bir şey. Hop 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 hop. Topu sektireceğim.
Yağmur yağıyor.
Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz?
Hava yağmurlu değil. Tamam.
Hop. Gol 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 gol. Pardon. Gol. Hadi gol gol gol. Hop. Ben buraya nasıl girdim? Dur. Tamam. Son 4 maç. Hadi. Hop. Allah direğe çarptı ya. Bravo çapa. Hop. Uy, tam köşeye. Hile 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 hile. Güzel mi lan? Güzel efendim. Nasıl sen? Sen mal mısın lan? Değil mi? Hop. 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 Son 3 maç. 3 maç. Bak. Elin kafası DG diyoruz. Ve tam 90'a. Ya olmadı ya, vuramadım. Öyle tuttu. Şimdi hop. Rövaşata. Uuu. Tam 90'a yolladım. Şimdi iki maç. O elimden aldı. Aa, elimden aldı. Ne yapacak? Çalınmıyor. Dur arkadaşlar. Şunları kırıp geliyorum. Arkadaşlar. Başlıyoruz. Hadi çalınıyor. Oo, dirseğim. O da bana, ben de ona vurdum. Ne yapıyorsun?
Öyle mi yaptın abi?
Maçtan çıkmak yok lan.
Oo abi yapmış.
Maçtan çıkmak yok.
Çocuk maçtan kaçıyor. O zaman evet. Şimdi tek oyuncu. Yani ben kazandım. Diğer yolumuza geçelim o zaman. Görüşürüz. Direktör seni de hiç istemedim ya. Kapıyı niye açmıyorsun? Neyse bir tane daha vurayım diyecektim. Sadece bir tane daha vuracaktım öldüm. Çocuk diyorum ha. Adam. Aa, selamünaleyküm. Şimdi arkadaşlar yeni bir saha ve güzel bir saha aslında, zengin saha bu da. Ama diğer saha pro sahası. Yani top nerede? Topu birisi çalmış yani. Bekleyin. Arkadaşlar bura zengin saha olduğunda direkt bizden başlıyor. Çünkü en iyisi biziz. Diğer maçı kazandık mı? Kazandık çünkü oradaki oyuncular çok kötü. Ama buradaki zengin oyuncular yani iyi oyuncular. Bunu nasıl atıyor? Hop hop hop. Hayır ya. 90'a kaçırdım. O, iki tane birden gol attı. Yeah. Ana. Arkadaşlar. Bekleyin. Sen şey olsun. Arkadaşlar buraya bastığımızda ışınlanıyoruz. Haberiniz olsun. Bu beyaz çizgiden şuradan basarsak çalışmıyor. Hop. İki maç kaldı. Hadi bakayım. Kaç attım ki? 2, 4, 4, 2, 3, 4, 5. 5 olmuş bile. Oha. Neyse. Şunu attım mı? 6 hadi. Tamam. Bekleyin arkadaşlar. Yaratıcıda kalmışım. Baba video çekiyordum. Arkadaşlar özür dilerim. Ha şimdi topları atalım. Arkadaşlar inşallah videomu like'layın.
Dur geliyorum.
Bir tane videomu görmüşsünüz short. Shorts. Tam diyemiyorum onu. Siz güncelleyin aklınızda.
Efendim.
İzle birisi bu videoyu izleyin. İzlesin. Tamam.
Allah bismillah bismillah dur. Şunu kırayım. Ama arkadaşlar çok uzun sürüyor. Ya. Konuşamadım. Arkadaşlar bende de bir tane daha Minecraft var. Bunu indirdim bugün. Ama sence ne oldu? O diğer Minecraft'ımda ancak bir şeyi açarsak yaratıcı olabiliyoruz. İstediğimiz olabiliyoruz. Bismillah. Hayır ya. Hadi bir daha deneyelim. Mochi. May. Vay may. Mochi may. Vay vay. Arkadaşlar daha okula yeni mi geldim sayılır çünkü az önce daha geldim. Mochi. May. Ha şuraya giriyorum doğru. Hop bismillahirrahmanirrahim. Tanrıcığım bismillahirrahmanirrahim. Burada mecbur yaratıcı olacağız. Hayır. Arkadaşlar yaratıcı moddan yukarıya çıkıp geliyorum. Ve geldim arkadaşlar. Ha burada elmas bloklar. Şimdi bu ne alaka? Buradan görünüyor mu? Ama yani mal gibi ortada. Ablamız mesela. Bunun altında bir sandıktan var. Bana mı öyle geliyor? Uy, içinde bunlar varmış. Neyse benim netherite kılıcım vardı. Onun canı bir tane gitmiş, o yüzden yani iki tane olsun daha iyi. Birisi bitince daha iyi. Bismillah. Arkadaşlar ölme taklidi yapacağım. O zaman başlayalım. Ölmek istiyorum. Aa şurada ne var? Niye orada boşluk var? Gittim yok dermişim. Ben nereden içerisinde ölürüm? Şu mağaraya girsem ölür müyüm acaba? Bir şey beni döverek öldürebilir. Ha bu mağaranın da korkunç bir yanı var dedim alacağım.
Arkadaşlar bu videoda bitti. Görüşürüz. Zengin olunca, bu hoca olunca bu kanalı kapatır mıyım bilmiyorum ama kapatmazsam size bir sürü Labubu hediye edeceğim. Size bütün işte yoruma yazın. Büyüdüğümde size yorum atacağım şey yerine, gönderi yerine. O zaman görüşürüz. Görüşürüz. Öptüm. Baksanıza üstüm yer böyle dur. Bekleyin. Bekleyin arkadaşlar. Bakın daha Gazi İlkokulu'na gidiyorum. Gidenler yani <laughs> şanslısınız. YouTuber okulunuzda. Sen Yakup ezik ya. Ezik. Kimin olduğunu bilmeden konuşmayın arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bilmeden konuşmayın. Yoksa ne olacağını biliyor musunuz? Babanız mükemmel bir taktik uygular ve sizin ağzınıza sıçar. Niye buradan dışına gidemiyorum? Peki oyundan çıksam olur mu? Birazcık tam altına gitmiyorum. O zaman görüşürüz. Bu bir tane daha video mu çeksem? Çekeceğim, bekleyin. Görüşürüz arkadaşlar. Bir tane daha oyun bulup sizlerle oynayacağız. Muah!